Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çanta sapı yapmayı göstermek istiyorum. Bunun için e, bu şekilde yapacağız çanta sapımızı. Bunun için makrome ipiyle yaptım ben. Siz istediğiniz iplerle de yapabilirsiniz. Bir tane yuvarlak kesiyoruz. Yuvarlağı ikiye katlıyoruz. Daha sonra dörde katlıyoruz. Ve tekrar bir katlama daha yapıp sekiz parçaya bölmeye çalışıyoruz. Sonra bunun ortasından şöyle bir ufak bir açıyoruz. Şu katladığımız yerlerden makasla kesiyoruz. Katladığımız yerlerden makasla kesip sekiz parça doluyor tabii ki bu. Böyle bir yuvarlak hazırlıyoruz. Ben bunu kartondan hazırladım. Daha rahat yapalım diye. bir metre otuz beş santim. Ben çift katlı çift katlı yapacağım. sekiz, bir metre otuz beş santim on dört tane ip kestim. Ve bunu şu ortasından geçiriyoruz. Buralardan saçak olsun boncuk takayım diye biraz alttan fazla kesip geçirip bağlıyorum. Şu şekilde bağlıyorum. Daha sonra elimle alttan tutuyorum. İkişer tane alıp bu kestiğim yerleri yerleştiriyorum. Şöyle. Evet. İkişer tane şu şekilde yerleştirdim. Bir tane kestiğimiz yer boş kalıyor. Şimdi bir yandan da uzun ya, size nasıl göstereceğim. Elimle alttan tutuyorum bağladığım yeri. Bir, iki atlayıp üçüncüyü alıyorum ve bu boş olan yere getiriyorum. Tekrar döndürüyorum. Bir, iki atlıyorum. Üçüncüye kestiğim yeri döndürüyorum. Bir yandan da alttan asılıyorum düzgün olması için. bir, iki, üçüncüye kestiğim yeri geri döndürüyorum. bir, iki kestiğim yere tekrar döndürüyorum ve bu şekilde hep aynı işlemi yaparak devam ediyorum. Alttan da asılıyorum ve daha düzgün olması için. Eğer boş bırakırsanız inceli kalınlığı olur, düzgün olmaz. Bu şekilde devam ederek gidiyorum.
Evet. Böyle gidiyoruz. İki tane atlıyoruz. Üçüncüye boşluktaki yere getiriyoruz. İki tane atlıyoruz. Üçüncüyü buraya getiriyoruz. Tekrar hep böyle sürekli bitinceye kadar biz bunu bu şekilde devam ediyoruz. Ve sonundan bakın şu şekilde alttan aynen bu şekilde sapımız çıkıyor. Sonra da çantalarda ya da bileklik olarak da yapabilirsiniz. Çanta sapı olarak da kullanabilirsiniz. İstediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.